Biz AKR olarak genç ve dinamik bir ekibiz. Çalışkan bir ekibiz. İşimizi seven bir ekibiz. Kısacası aslında biz burada bir iş ortamı değil, arkadaş ortamı yaratmaya çalıştık. Arkadaşlarımız işlerini seviyorlar. Şirketlerini seviyorlar. Çalışma ortamlarını seviyorlar. En sonunda beni seviyorlar. Açıkçası evet, benim için milat olan bir proje var. Yeşilköy'de Halil Vedat Fırat İlkokulu vardır. Bizim için, AKR Ofis için milat olan bir firmadır, bir okuldur. Biz bu projeyi A'dan Z'ye okul donatımı olarak yaptığımız ilk proje olarak görüyoruz. Okulun tamamını öğretmenler odasından müdür odasına, sınıflardan kütüphaneye, konferans salonuna tamamının tasarımını, uygulamasını gerçekleştirdiğimiz bir okuldu. Yaklaşık 2016-2017 yıllarında yaptığımız bir projeydi. Bizim için gerçekten profesyonelce yaptığımız ilk proje diyebilirim. Şirket içerisinde ben şu anki durumdan çok daha aktif olarak satışta bulunuyordum. Mimar arkadaşımız vardı. Proje tasarımları gerçekleştiriyor. Sunumları ben yapıyordum. Akabinde çalıştığımız partner firmalarla beraber işin üretimini ve montajını sağlamıştık. Gerçekten de okul müdürümüz olsun, öğretmenlerimiz, velilerimiz çok memnun kaldılar. O bölgenin etiket bir okulu. Zaten Yeşilköy bölgesinin en iyi okulu diyebilirim. Şu an bile yıllar geçmiş. Biz bir proje alacağımız zaman, yurt dışı misafirlerimiz olduğu zaman bu okulu gezdiriyoruz. Çünkü orada gerçekten çok titiz bir çalışma yapmıştık.